Anlat. Anlatayım mı? Hı? Tamam. Sen anlatabilirsin istiyorsan. Yok sen, sen anlat. Sen anlat. Sen daha anlat. Sen anlat. sen bak. daha anlatıyorsun. Tamam. Anlatıyorum. Arkadaşlar günlerden bir gün yayındayım. Çok ilginç bir hikaye bu. Sigara içebilir miyim? Bir tane ya. Hadi ya. Hadi ya. Ne ya? Ya ne olur yalvarırım ya. Benim sigara içmeme başak engel oluyor arkadaşlar. Ben normalde içiyorum. Yanımdan şeytan gibi saldırıp saldırıp duruyor. Neyse tamam içmeyelim. Neyse bir gün yayın yapıyorum her zamanki gibi. Normal yayın düzenimize devam ederken iki sene falan oldu herhalde. biri çete yazdı. Acil bir durum var, acil mesaja bak diye. Hani bu hep yayınlarda bizim arada sırada olur bilirsiniz. Ondan sonra ben de tersledim. Ne yani anlatıyorum falan dedim geçtim. Ama aklıma nick kazınmış. Tamam mı? Normalde hiç bakmam vardı yani. Harbiden hiç bakmam. Ondan sonra yayın bitti. Nick aklımda kaldı. Dur lan bir bakayım dedim. Baktım. Başak'ın arkadaşı e, bana yazmış. Başak'ın da haberi yok. Yersen. Yok. Yersen, yersen. Oraları yersen. Hadi oralar hadi öyle olsun. Yerim seni. Tamam tamam ya. Sonra üzülecek şimdi ya. <laughs> Çok kasılacağım var ya. Normalde de zaten Başak böyle hep sessiz konuşur, şey yapar. Şimdi var ya ultra durmaya başladı. Ha? Heyecanlı mısın? Değilsin değil mi? Can an bu hareketleri yapıyor bu arada tamamen heyecan hareketleri. Ben onu çok iyi tanıyorum. hadi. hadi. Neyse tamam. Ondan sonra Başak'ın arkadaşı bana yazmış. Mert böyle böyle. Başak işte seni bayağıdır izliyor. İşte olur musunuz? İşte kadere bırakıyorum sizi demiş. Başak'ın profilini atmış. Başka hiçbir şey yok. Baktım. Dedim güzel kızmış. Ondan sonra ama yazarsam sıkıntı olur dedim. Çünkü şimdi yazarsam nereden başa bulup da yazacağım hani mesaj yok. Anladın mı? Nasıl yazabilirim? Nasıl yazabilirim? Dedim ki yazamam. O zaman biraz kalsın. Ben 8 yıldır bizimkilerleyim. Kameraya geçince kalbim duracak gibi oluyor. Neyse. Ondan sonra yazamam, edemem falan derken bir gün sabah kahvaltıda belki o hikayeyi hatırlayanlarınız vardır. Bir gün sabah kahvaltıda dizi izlerken yumurta yapıyordum değil mi? Hı. Yumurta yaparken yumurta üzgün yüz oldu. Ondan sonra üzgün yüzü story attım. Başak da ona e, üzgün yüz mü ne? gibi bir şey yazdım. Başak da ona şey dedi. E, tencerenin, kul. tencerenin kulbu da çok üzgün duruyor dedi. Lan bir baktım harbiden yumurta artı tencerenin kulbu da çok şey duruyordu. Gülüyordu gülüyordu. Gülüyordu ha gülüyordu. O da gülüyor duruyordu. Dedim aha espri yaptı falan. Ondan sonra hemen hemen yazdım zaten hiç durmadım sohbet, muhabbet, konuşma, etme. Sonra buluştuk. Bir yerde bir çay kahve içtik. Sonra bir daha buluştuk. Sonra bir daha buluştuk. Sonra bir daha buluştuk. Sonra bir daha buluştuk. Beşinci buluşmada mı sevgili olduk? Sanırım. Hı hı. Herhalde beşinci buluşmada falan artık sevgili olduk ama dokuzuncu buluşmada öğrendik beşinci buluşmada sevgili olduğumuzu. <laughs> ben bence. Sen öğrenmiştin. Laf ben anlayamadım bence. Ben anlayamadım laf evet. Niye laf soktun? Anlayamadım çünkü. Niye anlayamadım? O oynadın? zaman. Neyi anlayamadın? Anlayamadım. Açıkça söylemeyince anlaşılmıyor. Ama ya. ben öyle bir insanım. Nasıl söyleyeyim ki? Ya. Başak. Bak yayındayız. Azarlama hemen azarlama moduna geçiyor görüyorsunuz mu? Hayır ya. Oha çıkma teklifi etmedim mi? Arkadaşlar çıkma teklifi mi kaldı? Ne çıkma teklifi ya? Ne dedim ben sana? hiçbir şey. Nasıl hiçbir şey ya? Aşkım dedim birden. Aşkım dedim işte daha ne diyeyim Allah Allah. Sus sus diyor Valaska'ya bak Valaska'ya. Oğlum siz bir dakikada beni niye satıyorsunuz hayırdır lan? Ya normal değil ki. <laughs> niye normal değil? İşte söylemek gerekiyor. Ama... Çıkma teklifim kaldı ne demek ya? Bu modası geçen bir şey mi? Evet modası geçen bir şey. Eskiden o babalarımız analarımız zamanında olan bir şeymiş. Benimle çıkar mısın? Benimle bir işte Muhallebi yemeye gelir misin? Çay içmeye gelir misin? O çıkma teklifi yenge haklı kardeşim. Allah Allah ya. Odun musun Mert? Odun muyum? Delikanlı gibi söyle. Çok romantik biri değilsin. <laughs> değilsin ama odun da değilsin yani. Böyle konuşmuyor da evde ha. Hayır gerçekten. Ama çok romantik biri misin sence? Hayır ama bak bir şey diyeceğim. Ben gerçekten romantik Olunması gereken yerde romantik bir insan değil miyim? Evet öyle. Hayır gerçekten özetler misin? Bunu bir dinlemek istiyorum. Ya romantik biri denmez bence sana. Ro yani Mert romantik. Kötü bir anlamda söylemiyorum ben bunu. Nasıl bir insan dersin Mert'e? Mantıklı, logic yaklaşan her şeye. Ne derim ben sana romantik. Duygusal mıyım? Duygusal değil, değilsin ama göstermeyi sevmiyorsun çok bence duygularını. Çok zor gösteriyor. İstediğim hiçbir cevap alamıyorum. Çok zor gösteriyor duygularını. Duygusaldır bu arada. Bak Emin bak Emin kardeşim zaten bu konularda bir numara. Ya, Emin. <laughs> Özkan Yılmaz yazıyor. Harbiden babama benziyorum ben o zaman ya? Da babana benziyorsun ben hep diyorum sana. Özkan amcaya çok benziyorum. Nasıl benziyorum ya? Bize karşı çok duygusal. Eyvallah Utku kardeşim benim canını yerim. <laughs> Babama mesela Başak öyle söylüyor sürekli. Babana çok benziyorsun diyor. Bence. Hiç de benzemiyoruz babamla ya. Tip olarak zaten imkansız da. Karakter olarak orasını ben bilemem işte. Karakter olarak Başak benzediğimizi söylüyor. Başak babamlarla oturduğunda başı ağrıyarak çıkıyor evden. <laughs> ya söyleme. <laughs> O kötü anlamda değil yani şey olarak değil. Hayır. Mert de çok yüksek sesle konuşuyor. Hayır hayır anlat bana anlattığın gibi anlat. Şimdi ev ortamı bizim şöyle arkadaşlar. Şimdi evi düşünün. Mesela atıyorum bir misafirlik ortamı bizim evde. Ben, Kadircan, Okan, babam hararetli bir konu. Sadece annenin adını söylemiş miydin daha önce? Evet. Ha tamam. Ee, sadece Ayşen teyze benim gibi sakin bence. Evdeki diğer herkes çok yüksek sesle konuşuyor. O yüzden de sağdan soldan çok yüksek ses yiyince, insanı baş ağrıyor biliyor bazen. Yani. Başakların evi de tam Bizim ev mesela çok ha, evet. sesli. Benim annem babam çok sakin insanlardır. Yani öyle hiç evde bağırış olmaz böyle. <laughs> yani mesela başan babası profesör. Babam esnaf hasta. baktığın zaman iki zıt karakter yani. Biri tam eğitim üzerine ilerliyor. Diğeri de hafif böyle eğitim Eğitim uzak bir insan diyeyim hani eğitim düşmanı değil de. <laughs> yok. <gülüyor> çok... <gülüyor> İki zıt karakter gibi düşündüm mesela. Şimdi babası eğitimci, sessiz, sakin. Babam da tam tersine bir o kadar sesli, bir o kadar agresif, bir o kadar da işte sürekli sohbet etme ihtiyacında. Sürekli sürekli hani bir sessiz durulmasın edilmesin diye. Çok da agresif değil o. Bence meslekle de alakası yok. Biraz kişilik karakter. E, kişilik diyelim tamam. Meselesi bence. Nasıl büyüdüğünle alakalı belki. Yani ondan sonra baş, yani sizin aile biraz daha sessiz sakin. Sakin, evet. İşte merhaba Başak'cığım, hiç... günaydın Sürpriz. ah sana şun bebesi gibi işte bu farkları görerek. <gülüyor> <gülüyor> ondan sonra başak. <laughs> o bizim o şeyde kaldı işte o ortamda kaldı. Hani bir sohbet başladı. Babam bir yerden ben bir yerden Kadıcan bir yerden başak burada oturuyor şimdi dört farklı yerde. Hiç alışmadığı bir ortamda sesler böyle başlayınca Doğru. tabii biz bunun farkında değiliz. Evet, onlar gerçekten farkında değiller. Biz o, farkında olmadan... Normal ses tonu gibi konuşuyorsunuz. Evet ama bayağı bağırıyoruz. Çok ha! yüksek konuşuyorlar ama evet. Ama evet. alışmışsınız, öyle alışmışsınız olabilir. Evet. Yatışmanın ortasında kalmış. Evet orada başı ağrıyor bizim eve geldiğinde deyip işte. Bu detayı da vermek istedim. Kötü anlamda değil ama. Kötü Benim... anlamda değil ya. Bunu niye yanlış anlasın annem babam zaten? Olsun. Onlar yayını izlemiyordur bile ya. Onlar şu an keyifte. Hafta sonu. İlk ailelerle tanışma nasıldı? Çok gergin miydiniz? Önce hiç gergin değildik ya. Valla... Ben gergin miydim? Azıcık. Ben azcık. ilk başta gergindim ya. Gergindim biraz. Gülüyordu. Şimdi bir de Başak'ın babasından bu biraz korkuyorum arkadaşlar. <laughs> eğitimci profesör olduğu zaman insan biraz geriliyor yani o ağırlığın altında şey oluyorsun, ya geriliyorsun. Ya. Benim babam şeker gibi. Tamam şeker gibi adam bir şey demiyorum çok şeker iyi bir insan ama insan biraz geriliyor yani eğitimci biri. Böyle hafif de o öğretmen sertliği o aurasını alıyorsun adamda yani o şeyi alıyorsun kayınpederimde. Onu alıyorsun annesinden hiç gerilmedim mesela annesinde. Bayağı, Ayşe teyzeyle bayağı sohbet ederim ya. Onunla hiç gerilme şeyim olmadı. Levent amca ile de şu an şey oldum. Hı hı. Hani bir gerginlik yok zaten. Onda da alıştım artık. Ben mesela şu andan itibaren rahatlarım. Sen, sen de gerildin ya ilk buluşmada. Başta yani, başta geriliyorsun tabii. Normal yani. Sen de orada geriliyorsun. Aleyküm selam, hoş geldiniz arkadaşlar. Burcu ne? Boğa, Boğa arkadaşlar. Ben sormayayım ya. Yalandan soracakmış gibi şey yaptım. Biliyorum Boğa. Yayıncılığı nasıl karşıladılar? Yani karşılamalık bir şey yok. Ne olacak ki? Ne var yayıncılıkta? Normal bir Hiç, bir yani Yani meslek... yadırgadıkları bir şey olmadı. Normal bir meslek. Ne zamandır berabersiniz? İki sene. İngiliz psikolog arkadaşlar. Bileğinde ne dövmesi var? Burada kalp var. Burada da yazı. Lovet. <laughs> Minecraft'ta alıştı mı? Hiç başka ömründe hiç oyun... Kaç tane oyun oynadın anlat. Sims oynadım. Bir tane. Hep oynuyorum onu. Yani çocukluğumdan beri çok. Ee, onu, ama oyun, onu oyun saymıyormuşsunuz sanırım. Siz... Sims oyun değil. Hı. Hmm. Yani oyun da şey olarak bir oyun diyemezsin. Şimdi bizim oynayacağımız oyun biraz daha hareketli, sürekli bir yerden bir şeyler çıkacağı için. Sims biraz da simülasyon kafası olduğu için ona mesela çeyrek oyun diyebiliriz harbiden. Doğru. Tamam. Mekaniksel olarak zayıf yani. Ne demek değil. Arkadaşlar bakın yanlış anlamayın. Başağı böldürüyorsunuz bana. Ayağım seni bölmek zorundayım. <laughs> tamam. Oyun ama mekaniksel olarak çok bir şey olmadığı için, yani simülasyon olduğu için oyunumsu. Yoksa tabii ki de oyun. Ama şimdi bir Minecraft'ta karşılaştığımız zaman Minecraft'ta çok şey var, mekanik var. O, ondan bahsediyorum. Birincisi, bir kere Slenderman oynamıştım. Korkunç. Üçüncüsü de benim kardeşim, erkek kardeşim çok. Assassin's Creed mi? Assassin's Creed. Aynen, onu oynuyordu. Böyle arada sırada, çok az ama yani Eren bile hatırlamıyordur belki oynadığını, o kadar. Eren'i bu arada arasam sorsam, yok abi öyle bir şey, uyduruyor der, muhtemelen o yalan. <laughs> yalan değil. <laughs> yalan değil ama gerçekten çok azdır yani. Bir de şeyi hiç yapamıyorum şurada. Ben sana öğreteceğim onu. W, A, S, D Bak, mi? Bak orada şimdi şu şunu yaparsan hata, S'ye bununla basmayacaksın. W, A, -S, S, D. Anladın mı? Şöyle şöyle şu şu var ya şu. Hmm. şununla Şunla da CTRL e ve CTRL e orada olacak. Space'e de şu parmağını koyuyorsun ama o zaman basma yayın kapanır. Hmm, tamam. tamam. Onları ben sana öğreteceğim. Hiç sıkıntı Onu yok. Onu yapamıyorum yani ama onun dışında Şimdi onları öğreteceğim. Ondan sonra geçen bir de başa şey oynattık. Ha evet, Playtop. Play o çok güzel, onu çok sevdim. Azarladı ve saldırdı bana bu arada. <laughs> ben... Ama kafemi kapattım. Kafeni kapatmadım yavrum, Kafanı sen yapamadın. Kapat. Hayır kafemi Sen yapamadın kapat. orada, kahveyi bir gün yayında götürelim. da oynarız, gösteririm. Yapamadın. Tamam, kahveyi götüremedim. Kahveyi götüremedin değil, 4 kişi geldi masaya, üç tane verdim, 4.ye yetişemedim, Hiç ne yapayım? İşte senin yüzünden. Tamam benim yüzümden, benim hatam. Ayrı da göreceksiniz. ya Neydi benim şeyin adı, karakterin adı? Bulaşıkçı Hasan dayı hata yapar mı ya arkadaşlar? <laughs> yapamadın, yenge haklı. Başa her zaman haklı hiç sıkıntı yok. Her zaman haklı. Hı hı. Abi sen hata yapmışsın. Eyvallah eyvallah. Sevgili aboneler eyvallah. Yengeniz bu arada eskiden influencer. <laughs> Yenge Zico takip ediyor da dinliyor muymuş? Zico kim lan? Zico. Biliyorum. Kim lan o? Hayırdır ola? Kim o? Rapçi. Zico. Şey Koreli mi? Hı hı. Arkadaşlar, yengeniz eski influencer. <laughs> Influencerların daha şahlanmadığı hmm. dönemden. Kendisi Kore içerik üreticisi. Kore değil ya, arkadaşım ya. <laughs> Korece de biliyor bu arada. Kore deme, ne olursun. Yani Korece biliyorsun. Biliyorum. Öncelikle bir Korece herkese bir selam verir misin? Merhaba, ben Başak de. Hayır ya. Hadi ya, ne olur ya. Annyeonghaseyo. Benim adım Başak. Hayır, Hadi hadi annem. Hadi hadi, hadi. Hadi, hadi hadi aşkım, hadi. Hadi hadi. Hayır konuşma. Ne olur ya benim adım Başakli. Sonra başka tamam, zaman... Tamam benim adım Başakli bırakacağım. Tamam ya. Başka zaman, çüstüm. <laughs> tamam. Annyeonghaseyo. Bana Kore içeriği dedin. Kore içeriği yapmıyorduk. Arkadaşlarımız vardı. Ee, ne? Ortak, ortak alanımız da şeydi. Korece kursuna gidiyorduk. Orada tanışmıştık zaten. Tuğkan abi vay ışılama bakma yazıyor. <gülüyor> <gülüyor> abi. Gerçekten tırnak yüzünden yani. ya. Sağlık olsun. Olabilir. Işıl ne? da beni arıyor kanka. Ne alaka diyor. Beni yenge sanıyorlar. <gülüyor> <gülüyor> Dedim kanka sen en iyisi hesabını kapat. Hoş geldin Tarkan abiciğim. <laughs> evet, arkadaşlarınla sıra bakma böldüm yavrum. Arkadaşlarınla sıcak. Açsak. Klimayı açayım tabii ki. Ee... Yeter ki sen iste ben sana Antarktika'dan buz getiririm. Bu ne güzel kız. Eyvallah abiciğim. Teşekkür ediyoruz. Sizin güzelliğiniz. Sizin derken? <laughs> Hadi. Ne? Arkadaşlarımla YouTube kanalınız vardı. Hı hı. Ne zaman açtınız? Bize bir anlatır mısın? Ne içeri yapıyordunuz? O... Hadi açma. Gerilme ya. Çok, bu arada şu an çok gergin. Normal. Ben varım yanında hiç gergin olmak bir şey yok. Gerçekten sıkıldığın zaman, istemediğin zaman, kötü hissettiğin zaman kapatabiliriz. Başak bu arada teknolojiyle uzak. ve Gerçekten küçükken de oyun oynayanlarla dalga geçen bir insandı. Ben de Korelilerle dalga geçen bir insandım. İkimiz de o zıt noktaları bulup mesela birleştik. Böyle şeyler olabiliyor. O yüzden bilgisayar başında çok oturmaya da alışık değil. Şimdi bize YouTube kanalınızı anlat. Ne zaman açtınız, nasıldı. Susuyorum ve seni dinliyoruz. 18 yaşındayken Korece kursuna gidiyordum. Orada tanıştığımız arkadaşlarımızla sonra dans kursuna da gittik. Ondan sonra dedik ki biz böyle bir şey yapsak mı acaba? <laughs> Hiç de utanılacak bir şey değildi o zaman yani. Şu ne an yapıyoruz? sadece sanıyorsunuz ki siz. Neyse ben bunu, çok konuşmayacağım. Bunu söylediğim zaman sinirleniyorsanız <laughs> tetikliyorum şu an başa. Ne yapıyordunuz? Aa, i̇şte bir yerleri geziyorduk, onları çekiyorduk. Bazen e, şeyler oluyordu. Yani deli, bir, Kore... deli dolu bir arkadaş grubu düşünün öyle bir şey hayal edin Güney... kızlardan oluşan. Hmm. Güney Kore'den gelen e, K-pop grupları oluyordu. Onlarla röportaj yapıyorduk falan filan yani öyle şeyler. Utanılacak bir şey değil zaten. Ben sadece bilerek şey yapıyorum ya. Dalga geçiyor ama ben normalde hiç utanmıyorum ama sanki utanmam gereken bir şeymiş gibi söylediğin için. Hayır ya hiç. ne alaka ben hiç öyle bir şey yok. Sen bizim eski düşmanımızsınız siz. Tuğkan abi bizi dişlediniz. <laughs> ben dişlemedim. <hiç> <laughs> Benimle alakalı. İşte öyle değiliz işte onu demeye çalışıyorum. Tabii ki de aşkım işin dalgası yani o, o zaten. Yani o önceki nasıl anlatırım ki onu? Önceden K-pop dinleyen insanlar şu anki gibi değil. Değil mi diyeyim. Tabii ki de yani kitle büyüdükçe yani, illa ki farklı insanlar da dahil oluyordur oralara. Şey değildi yani şu an gördüğünüz o kendini yırtan, çıldıran insanlar değildik. Justin Bieber'ın konserine gittin mi, Gittim. gitmedin mi? Ee, Gittim. ne anlatıyorsun? Gittim, <laughs> <laughs> Seviyorum. Hala seviyorum. Tabii ki de olabilir. Olabilir. Çok saçma bir kere Justin Bieber düşmanlığı, çok anlamsız olduğunu Vallahi düşünüyorum. ]dır. Arkadaşlar şu 100 bin kişi... Çıkartma yapacağız siz bir rahat olun. Hı. Öyle bir dünya yok. Çıkartma. Öyle yok Justin Buston. Hayırdır lan? Allah Allah. Çok üzülmüştüm. Ne üzüldün? Konserde. Ya. Justin'e mi üzüldün? Hmm. Niye yok, Justin'e hayır, üzüldün? Yok hayır üzüldüm. Niye? Justin her, her her konserde bir tane kız çıkarıyordu sahneye. Beni çıkaracağını sanmıştım. Beni çıkarmadım. Mert sinirlendi. Yok oğlum ne sinirlendi? Ben zaten bunları biliyorum az Yok ya. canım sinirlenmiyor ki. Çünkü umurumda bile değil ya. Böyle şey mi olur? Yargılama ver. Mert. Arkadaşlar espri yapıyorum. Yargılasın takıladım. ya. Yargılar mıyım sence böyle bir şey ya? Niye mi? yargılayayım bana ne? Yargılasan ne olacak ki? Kordu ne diyor? Mehir'den haber verin kardeşim. Bu yetki elimden alındı. Kızın hakkını yemeyeyim. Kordu mu? <laughs> Kordu. Hoş aynı geldin, aynı. Geldin. Geldin, Sözleştiğimiz geldin. gibi. Yenge saçları nasıl toplamış? Saç çubuğunu nereden almış? Arkadaşlar onları başka zaman konuşursunuz artık ya. Saç çubuğumu mutfaktan aldım. Bu çöpstik. <laughs> şey, hiç tokam yoktu. Şuna ne dönüyor? Şu tokalardan. O yüzden de böyle topladım. 18.000 kişi izliyor arkadaşlar. Ya neyse ne arkadaşlar. istiyorsa 300 kişi izlesin. Bize ne ya? Kapasın şeyi. Kapayın konuyu. İzleyici sayısından bize ne? Biz izleyici sayısına göre mi yayın yapıyoruz? Herkes yayınla odaklansın. <laughs> 18 olur, 30 olur, 10 olur, 5 olur. Bunları takmayın. Evet soru cevap alabiliriz. Birazdan soru cevap yapıp sonra başlayalım. Olur, önce, değil mi? Olur. Dudak kalebin neymiş? Götürmüşüm. Mac. Uh, great mi ne? Öyle bir şey. Mac Great. Great değil, Great. Great. Far ne marka kullanıyormuşsun? Far kullanmıyorum. Göz kapağım yok çünkü. Orada makyaj hoşçum. markaları benim kanalımdan hemen acil bana sponsor olun. Makyaj piyasasına giriş yapıyorum. Ürünleri benim üzerinde deneyeceğiz. Makyaj yapalım Mert'e. Acil. Sence yapar mıyız? Göz kapağına ne oldu? Ne olmuş göz kapağına? Bir şey olmadı canım. Benim doğuştan öyle şey yani şuram düşük. Tukan abi yazıyor. Dalga geçiyor herhalde. Bir şey espri mi yaptın? Ne oldu? Yok göz kapağın far sürmüyoruz dedim ya. Ha, far sürmüyorsun yok. diye ya, anladım. Yani şu aralık çok küçük bende. Asyalıların gözü gibi. O yüzden oraya far sürdüğümde kaşıma çıkıyor. Süremiyorum. Evet, evet. Soru cevap alabiliriz arkadaşlar. Varsa birkaç soru. Ondan sonra Minecraft'a başlayacağız.